YouTube Ayaz Müzik Aletleri bağlama tanıtım ve satış kanalımızda yeni çıkan bağlamalarımızı tanıtıma devam ediyoruz arkadaşlar. 3 adet kısa sap bağlama olacak elimde, sırasıyla onları tanıtacağım sizlere. Siparişinizi WhatsApp üzerinden veya n11.com üzerindeki mağazamızdan verebilirsiniz. WhatsApp'tan verilen siparişlerde ufak bir indirimde geçerli olacak. Detaylı bilgiler açıklama bölümünde yer alıyor arkadaşlar. Evet, 3 adet bağlama tanıtacağız dedik sizlere. Bağlama tanıtımına, bağlamaların tanıtımına daha doğrusu geçmeden önce yanında Türküler Ayaz'da Kısa Sap Bağlama Metot kitabımızı hediye olarak gönderdiğimizi söyleyelim arkadaşlar. Bu arada kitabımızın 3. baskısı çıktı gördüğünüz üzere. Yanında takım yedek telleri yer alıyor. Normal bir kılıfı da şu şekilde yer alıyor arkadaşlar. Suya darbelere dayanıklı ekstra renk seçenekli bu kılıflardan da tercih ederseniz bizlere ulaşabilirsiniz bu konu hakkında. 3 tane bağlamamız var. Bir tanesi 800 lira, şu elimde tuttuğum. Diğerleri de adet olarak 650'şer liradır arkadaşlar. Hepsini de tek tek göstereceğim ben sizlere. Tekneleri hepsinin de bu şekilde dut ağacından yapılmış 39-40 santim boylarında. Kapaklar ladin, tekneler yapraktır. Kapaklı ses çıkış yeri üstte de var. Arkada da normal ses çıkış yeri, eşik altı var. Hepsinde amfiye bağlayabiliyorsunuz. Sap ağacı sadece bunda akgürgendir. Siyah noktaları var. Kulaklarda yine akgürgen ağacından yapılmıştır. Önce bunu dinleteceğim. Sonra 650 lira olanları da teker teker gösterip onları da dinleteceğim. Aynı akorda ayarladım ve aynı eserleri çalmaya gayret göstereceğim. Haydi bakalım. Evet, bu 800 lira olan bağlama idi. Şimdi geçelim diğerlerine. Bunlarda da tekne gördüğünüz üzere dut ağacından yapılmış. Yine 39-40 santim boylarında normal ses çıkış yeri var. Arkada altta eşik altısı var. Sap bu arada kapak ladin. Sap ağacı gürgen. Kulaklarda yine akgürgen ağacından yapılmış. Aynı eseri çalacağız arkadaşlar. Bunu da dinlettireceğiz sizlere.
Evet. Diğer 650 lira olanı da dinlettireyim ben sizlere, biraz uzakta kaldı. Önce gösterelim tabii ki de. Teknesi dut ağacından yapılmış mat bir gövdeye sahiptir arkadaşlar. Tozu da <laughs> almamışız, kusura bakmayın. Kapak ladindir, koyu kapak. Normal ses çıkış yeri. Arkada üstte var, eşik altı var. Sapı da şöyle simsiyah bir şekilde boyanmıştır. Normalde sapı gürgen ağacından yapılmıştır. Diğeri gibi kulakları da akgürgendir. Evet. Bunu da dinlettirelim. Aynı eseri çalalım. Evet, bunu da dinlettirmiş olduk. Saydığımız hediyeleri ve Türkiye içi kargo dahil olarak fiyatlar geçerli. Birincisi 800, 2 ve üçüncüsü de 650'şer liradan gönderiyoruz arkadaşlar. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarına ulaşabilir ve hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.